Merhaba, iyi günler. Şu an Meteoroloji Sokak'tayız. Burada bir binanın harfiyat yıkım çalışması var. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın, göstereceğim şimdi, yakınlaştırayım. Çatının tam şu kısmında, şu kısımda martı yavruları var. Uçamıyorlar, kaçamıyorlar. Ee, anneleri deli gibi dolanıp duruyor etraflarında ama e, bu yavrular kaçamıyor. E, ekiplere de söyledik biz. Ya dedik böyle böyle hani çatıda martı yavruları var. Bir en azından çıkın alın yuvayı, ondan sonra devam edin yıkıma. Hiç oralı olmadılar. İtfaiye aradık. Daha henüz itfaiyeden de kimse gelmedi. Şu an e, şey yavrular gitti gidecek yani. Yıkım yapılmaya devam ediyor. Şöyle göstereceğim, yakınlaştırayım. Bakın yavruları görebilirsiniz zaten. Biz buradan yani şu an tam yavruların olduğu yere kadar geldi. Bakın. Bakın martı yavruların olduğu yere bakın. Kepçenin çalıştığı yere bakın. Defalarca itfaiyeyi aradım. Yani arkadaşları demin durdurtturdum. Söyledim yavrular olduğunu. Yapacak hiçbir şey yok diyorlar. Bakın martı yavrularını görebiliyorsunuz sanırım. Ben görüyorum çok net bir şekilde çatıda. Ee, itfaiyeyi de aramama rağmen defalarca itfaiye de oralı olmadı. Sanırım umurlarında değil hiç kimsenin. Birazdan bina çökecek, o yuva da dağılacak ve yavru mavru kalmayacak. Yani şu an tam yavruların olduğu yere kadar geldi. Bakın. Bakın martı yavruların olduğu yere bakın. Bir Allah'ın kulu yani çıkıp da gelmez mi? Yazık ya, yazık hayvana yani. Kaçamıyor. Orada sabit bir şekilde duruyor ve şu an kepçe tam altında çalışıyor. Yani birazdan bu bina göçecek ve orada ne yuva kalacak, ne yavru kalacak, hiçbir şey kalmayacak. Yazık, günah yani. Annesi kalktı şu an. Diğer yavrular duruyor orada. Gördünüz kalkan anneyi. <laughs> Yavrularını korumak için her şeyi yaptı yani. Ve şu an gidiyor. Bakın anne uçuyor. Bakın. Üstünde böyle hayvancağız. Bakın. Göstereceğim anneyi size tekrar.
Bakın. Anne dolanıyor yani deli gibi. Yuvası gitti şu anda. Bir Allah'ın kulu gelip de bakın yine gitti yavrularının başına kondu. Bir Allah'ın kulu gelip de yani şu yuvayı almadı şuradan. Yazık günah. Ne itfaiyenin, hiç kimsenin böyle bir gücü yok muydu yani? Bakın. Tek yapabildiği yuvanın üstüne dönmek oluyor yani. Başka hiçbir şey değil. Ve son artık yuva falan yok. Gitti yani. Yıktılar.